9 yaşındaki Mahra köpeklerden kaçarken yola atlamış ve bir kamyonun altında kalmıştı, hatırlayacaksınız. Küçük kız tam 9 gündür hastanede ölüm kalım mücadelesi veriyor. Durumu hala kritik. Anne babası hastane önünde umutla bekliyor ve kızları için dua istiyorlar.
Özür dilerim anneciğim, özür dilerim, köpekler saldırdı. Yani o hale gelmesinden bile suçluluk duymuştu.
O haldeyken bile annesinden özür dilemişti. Aradan tam 8 gün geçti. Mahra hala yoğun bakımda hayat mücadelesi veriyor.
Kendi başına bir tane bile nefes alamıyor. Hala aynı şekilde.
Antalya'da yaşayan 9 yaşındaki Mahra Melin kedilerine ev yapmak istiyordu. Gözüne de boş arazideki kasaları kestirmişti.
İçine minder koyacağım, boncuklarla süsleyeceğim. Tamam dedim, izin veriyorum. Zaten oturduğum yerden o arsayı da görebiliyorum.
Küçük kız köpeklerin saldırısıyla kendini bir anda yola attı. Hızla gelen kamyonun altında kaldı.
Sesler duydum. İşte koşturdum, olay başına gelmiş.
Gözümün içine bakıyordu. Ya, ölmeyeceğim değil mi baba dedi.
Tüm çabalara rağmen Mahra'nın sağ bacağı kurtarılamadı. Tedavisi yoğun bakımda devam eden küçük kızın hayati riski ise sürüyor.
Beyin ölümü gerçekleşmedi. Fakat durumu kritik. Bir tane çocuğun olsa onunla birlikte girersin ama yapamıyorsun. Çünkü düşünmen gereken bir bebeğin var. İşte onun bir yaş küçük kardeşi var.
Biz bacağından vazgeçmişken şimdi canını nasıl kurtarırız, ne yapabiliriz? Bir ümitle kapıda bekliyoruz.